Dizi TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde yıl 1299 olmuştur. Osman Bey'in oğulları Orhan ve Alaaddin iyice büyüyüp serpilmiştir. Bitinya'da kurulan yeni oyunlar Osman Bey'i nasıl bir yola sokacaktır? Bilecik Tekfuru Justinianus ve Yarhisar Tekfuru Basileus Bitinya'daki dengeleri değiştirmeye kararlıyken Osman Bey ise gözünü yıllar yılı fethi için uğraştığı İnegöl'e dikmiştir. Osman Bey'in bu uğurda ilk adımı ne olacaktır? Osman Bey'in yeni düşmanları Bilecik Tekfuru Justinianus ve Yarhisar Tekfuru Basileus, Osman Bey'i büyük bir tehlike olarak gören Yarhisar Tekfuru Basileus ve Bilecik Tekfuru Justinianus akraba olacaktır. Justinianus Basileus'un üvey kızı Halifora'ya evlenecektir. Halifora'nın bu durumla baş etmek için buluştuğu çare Kaya Obası'na nasıl bir yola sürükleyecektir? Yıllardır aralarındaki savaşı mecburen bitirmiş olan Osman Bey ve İnegöl Tekfuru Nikola için barışı bitirecek ilk hamle kimden gelecektir?